Geleceğe bırakacağınız en güzel miras organ bağışıdır.
Yardımlaşma ve dayanışmanın adıdır organ bağışı. Ben bir organ bağışçısıyım.
Unutmayalım ki bağışladığınız bir organ bir insanın hayali, rüyası ve duası olabilir.
Organ bağışı koşulsuz sevgidir.
Yeni hayatlar için organ bağışına destek verelim.
Organ bağışı candan cana giden en büyük sadakadır.
Bağışlanan her organ filizlenen bir candır.
Yaşama şansın olmasa bile yaşatma şansın var. O sensin.
Bir insanı yaşatmak, insanlığı yaşatmaktır.
Umut bekleyen bedenlere can olmak ister misin?
Bir gün senin için umut kalmadığında başkaları için umut olabilirsin. Ben bir organ bağışçısıyım.
Toprak olma, umut ol.
Bağışlanan sadece organ değil, yeni bir hayattır.
Bir insana hayat vermek, bütün insanlığa hayat vermek gibidir. Haydi ne duruyorsun? Sen de organlarını bağışla.
Ülkemizde her yıl binlerce insan organ nakli beklerken hayatını kaybediyor. Her organ bağışı yeni bir hayattır. Gelin organlarımızı bağışlayalım.